Bölüm 3 konu 9 kısım. 9. Yeni astronomiye göre göklerin tabiat ve sayıları. Ey aziz! Unutma ki bilim adamları feleklerin tabiatı hususunda görüş ayrılığına düşmüşlerdir. Eski astronomiyi beğenenler yukarıda ifade ettiğimiz gibi esiri cisimler maddesi ve durgun cisimlerin, yani belirli bir hacmi, katılığı ve saflığının varlığını kabul edip feleklerde çoğalma, eksilme, kesafet kazanma yani yoğunlaşma, ayrılma, birleşme, seyrekleşme ve yarılmanın mevcut olmadığını ve hareketlerinde hızlanma, geriye dönme, yavaşlama ve durma gibi hareketlerin olmadığını ve feleklerin yerlerini terk etmediklerini bildirmişlerdir. Yeni astronomiyi beğenenlerse gök maddelerinden hacim ve kalınlığı çıkarttıktan başka feleklerin tabiatlarının sulu ve yumuşak olduğunu, ayrılmayı ve birleşmeyi kabul eden cisimler olduklarını bildirmişlerdir. Bu görüşte olanlara göre göklerin sayısı 3'tür. 1. Gök. Birinci sema adı da verilen bu ilk kısım bütün gezegenlerden ve unsurlardan ibarettir. Buna güneş sistemi de diyebiliriz. 2. Gök, sabit yıldızların bulunduğu felek demektir. Çok geniş ve çok kalındır. 3. Gök, sabit yıldızlar semasından daha ötede ve bunu saran her yönden sınırsız olduğu kesin olan büyük bir felektir. Yeni astronomların eski astronomlara uyan bütün kaideleri ve hükümleri kuvvetli olmuş ve 500 seneden zamanımıza kadar bütün bilginler tarafından beğenilmiş ve kabul görmüştür. Ancak bizim bunları anlatmaktan gayemiz Allahu Zülcelal'i tanımaya vesile olması için insanlık hamine bir ayna misali konulan bu büyük alemi böylece seyredip gözetlemek içindir. Anlatmakla yetindik. Sizleri Allah'ın şaşılacak sanatı üzerinde tefekküre sevk etmesi için 16 rubaiyi aşağıya yazdık ve bu husustaki söyleyeceklerimizi tamamladık. Halk eyledin ey Huda bu ibretgahı. Eflak ve anasır ve bu şems ve mahı. Kur'an'da dedin fe summe veçullah. Eşyanın hakikatini göster bana ya ilah. Gökler ateş hava su maden bitki ve hayvan. Cisimler tabiatlar suretler hepsi ayan. Hakim Allah'ın sunu alemlere şamildir. Heyetine bakarak tefekkür etmelidir. Feleklerle dönerler yıldızlar hiç durmadan. Tesir edip karışır anasır denen erkan. Dört muhalif tabiat karışınca ey can. Maden ile nebat olur ve hayvan insan. Hakkı bu cihanı bil kitabı hikmet. Eflak ve anasır huruf ve kudret. Terkib ve mevalit ve kelamı izzet. Fehm et kelimatı Rabbi al çok ibret. Kelimatı Rabbi'den bulan manayı. Harflere takılmaz bırakır kavgayı. Tuğba o kimseye ki anlamıştır eşyayı. Her görüp işittikte hep hatırlar Mevla'yı. Hakkı dile gel kılma heves dünyaya. Dalgaları bırak kendini sal deryaya. Bak bu kelimatı Rab olan eşyaya. Hoş bu kelimatı anla dal manaya. Bir deniz ki ne eksilir ne artar asla. Dalgalar gelir gider o bahre vasla. Alem ki o dalgalar gibidir mesela. Kalmaz iki an içinde baki fasla es. Hakkı hak için ver ehline dünyayı. Ednayı unut seversen o atayı. Dalgalarla boş yorulma bul deryayı. Yok farz et bu masivayı bil Mevlayı.
Hakkı onu iste, bil cihanı fani. Bul mevti iradede hayatı canı. Muttu kable en temutu yutanı. Dünya seni terk etmeden son eylanı. Ah oruçla başlasam dehanı hani. Akıl okusa nüsai cihanı hani. Kalp bilse o gizli manayı hani. Can bulsa o canı canı hani. Hani. Ah, sükutla bağlasam dehanı hani. Dil söylese dinlesem nihanı hani. Can görse o manayı cihanı hani. Aşkıyla bulaydım onu hani hani. Bir bildim ki cihanı mağrur oldum. Ahkamı meratibin koyup dur oldum. Çun halle vahdeti vücudu buldum. Pes hıfzi meratibiyle mesrur oldum. Hep varlığı bir bilince şadan oldum. Ahkamı meratibinde nadan oldum. Çun bildiğimi görüp de hayran oldum. Her mertebede mutiki ferman oldum. Tevhiddi vücude çünkü hemen oldum. Ahkamı meratibinde gümrah oldum. Çun zevki şühude erdim. Agah oldum. Her mertebesinde hoş meallah oldum. Zannımca yakın ve sıdkla sıddikam. Tevhidi vücud ile dolu tahkikam. Her mertebede çün vücud eder hükmü diğer. Pes hıfzı meratib etsem zındikam. Bil vahdeti alemi ki arzı haktır. Ol şeyh ki gayurdur. Bu sırrı muğlaktır. Esrarı cihanı söyleyen ahmaktır. Hıfzedeni hıfzeden şeyh mutlaktır.